Olduğu bir dünyada bunu aleyhimizde kullanmaya devam ediyorlar. Kul de ki diyor Cenab-ı Hak. Men yaklaukum. Men yaklaukum. Bu kelime bildiğim kadarıyla bir tek bu ayette var. Yakla'u bir bakıma muhafaza etmek, korumak, anlık olarak o kişinin her ihtiyacını her tehlikeye karşı gözetmesi. Bazen böyle adama bağlıyorlar. Diyelim kalp atışlarını ölçen, efendim kan oksijen değerlerini ölçen, böyle dünya, insan vücudunda o kadar çok dengesinin her an gözetilmesi, korunması gereken değerler var ki bu sadece sağlık açısından. Bu ortamla ilişkili boyutu ayrı. Yani yerin bile depremle her an sarsılması, göğün yıkılması, ortamla ilişkili olan denge değerlerini de hep beraber düşünürseniz bunların hepsinin istikrarla devam etmesi sayesinde soluk alıp veriyor. Güven içerisinde, huzur içerisinde yaşıyoruz. Bazen adam kendi değerlerine bakarken bile heyecanlanıp birden çıkartıp atıyor. Düşecek diye korktum diyor. Ya da ilerledi birdenbire şöyle olacak. Halbuki o değerler o ana kadar, onun muttali olduğu, anlık gözleme girdiği ana kadar hep Allah Azze ve Celle tarafından sürdürülüyordu. Men yaklaukum. Sizi böyle kim muhafaza ediyor? Düşmekten, kalkmaktan, bayılmaktan, nefessiz kalmaktan, tansiyonun yükselmesinden, gözün kararmasından, bilincin kaybolmasından bir dünya tehlikeler içerisinde olağanüstü kararsız bir denge üzere hayatta yol alıyorsunuz. Kim muhafaza ediyor? Men yeklaukum. Kim koruyor? İn kullu nefsin lemma aleyha hafız. Başında Cenab-ı Hakk'ın muhafızları olmayan hiçbir canlı kimse yok. Cenab-ı Hak an be an muhafaza eden, yaşatan, hayat veren, onun her türlü tehlikesine karşı onu koruyup gözetleyen gücü, kudreti bütün göklerin ve yerin ordularına hükmü elinde tutan Allah Azze ve Celle. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yani o konuşan dilinin dişlerinin arasında takır takır doğranması bile işten değil. Bir kontrol kaybolursa, değil mi? Ufacıktan bir uyuşturucudan sonra bir bakmışsın kendi dilini ısırıyor. Hatta hiçbir şey olmadığı halde durduk yerde de ısırabiliyor. Ağzındaki dili o keskin dişlerin arasında koruyan kim?
Kul men yeklaukum. O dudakların, yanakların zaman zaman dişlerin arasında kalmaz. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın bize yer yer, bak ben koruyorum, korumasam o kadar korkunç şeyler olabilir ki kendi ağzının içerisi bir kıyma makinesi gibi bütün ağzını perişan edebilir. Men yeklaukum, sizi kim koruyup muhafaza ediyor? Allah Azze ve Celle rahmetiyle bunu yapıyor. Kul men yeklaukum billeyli ve'n-nahari. Gecesiyle, gündüzüyle. Bunun gündüz ayakta olan hali var, gece karanlıkta olan hali var. Cenab-ı Hakk'a fark ediyor mu? Allah Azze ve Celle sevaun minkum men esarra'l kavle ve men cehara bihi ve men huve mustahfin bil-leyli ve saribun bin-nehar. Hiç fark etmez. İster bir şeyi içinizde tutun, ister dışa vurun. İster gece bir yerlerde saklı gizli bulunun, ister güpegündüz orta yerde yürüyün. Sevaun, eşit Cenab-ı Hakk'ın ilmine göre. Sevaun minkum men esarra'l kavle ve men cehara bihi ve men huve mustahfin bil-leyli. Geceleyin gizlenmiş. Hiç fark eder mi? Hiç fark etmez. Ve saribun bin-nehar. Güpegündüz ortada duruyor. Lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunahu min emrillah. Allah Azze ve Celle'nin muakkibatı, o kişiyi adım adım izleyen, gözetleyen, yanında bulunan Cenab-ı Hakk'ın emriyle, Allah'ın emriyle onu yahfazunahu min emrillah. Cenab-ı Hakk'ın emriyle onu muhafaza ederler. Bu ayetin istihzadan hemen sonra gelmesini müfessirlerimiz diyorlar ki Cenab-ı Hak onlara diyor ki şu an ayakta duruyorsanız benim korumamla, size dengeyi nasip etmemle, konuşuyorsanız ağzınızdaki bu dili kullanabiliyorsanız benim size sağladığım rahmetimle. Efendim, konuşma, nefes alma, sağlık, yeme, içme, şu an şu duruşunuzu ve bu meydan okumanızı, bu istihzanızı başardığınız sayısız nimetlere dayanıyor bunların hepsi. Hepsi benim sayemde. Eğer altından zemini çeksem ayakta duramazsın. Seni öylece durdursam kalbini, dolaşımını, nefesini, gıkını çıkaramazsın. Bunların hepsini ben sana sağlıyorken sen bana meydan okuyor, benimle istihza ediyorsun. Onlara de ki bunları ona sağlayan Allah'tan, Rahman'dan gayrı biri var. قُلْ مَنْ يَكْلَأُكُمْ بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ مِنَ الرَّحْمَنِ. Şu gece gündüz bir yanı karanlık, bir yanı aydınlık, uzayın derinliklerinde hızlıca ilerleyen bu kürenin üzerinde Allah Azze ve Celle'den gayrı sizi koruyan, muhafaza eden mi var? İnna Allaha yumsikus semavati vel arda en tezula. Cenab-ı Hak tutuyor gökleri ve yeri kaymasından, düşmesinden, zail olmasından. Ve le in zalata in emsekahuma min ahadin min ba'di. Zail olacak, düşecek, kayacak olsa Allah'tan gayrı tutacak biri var mı? Yani Cenab-ı Hak ben bıraksam, Ya Rabbi tamam biz direği dayadık, artık somunları bağladık, vidaladık, monte ettik. Şimdi sen elini çeksen de bizimki yıkılmaz gari, biz burayı kendimiz hallettik diyebileceğiniz, siz yönetimi bıraksam size, sizin götürebileceğiniz bir durum var mı? وَلَاِنْ زَالَتَا اِنْ اَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَعْدِ. Ondan gayrı hiçbir kimse bunu yönetip zapt edebilir mi? Allah Azze ve Celle böyle zifiri karanlığın içerisinde, küçücük bir kürenin üzerinde, gecesiyle gündüzüyle bizi o belirsiz bizce ama Allah Azze ve Celle'nin belli bir mustakarda, belli bir yörüngede güneşiyle, ayıyla, yeriyle hepsini yüzdürdüğü وَهُوَ الَّذ۪ي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ ف۪ي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Bunları sağlayan Allah Azze ve Celle o mini minnacık bedeniyle yerin üzerinde, ayakları üzerinde dururken Allah Azze ve Celle'ye burun kıvıran, Cenab-ı Hak ile istihza eden kimseye kudretini hatırlattı. Men yeklaukum, sizi koruyan, gözetleyen, bunları sağlayan başka biri Allah'tan gayrı minerrahman, ondan gayrı Cenab-ı Hak da zatını Allah diye değil Rahman diye orada zikretmiş. Demek ki bunca istihzalarına rağmen Cenab-ı Hakk'ın onlara bunları sağlayabilmesinin tek açıklaması dünyada biz kullarına yaşattığı Rahman olan yanı. Bu kötüsüyle iyisiyle herkese bu dünyada yaşatılıyor. Ama ahirette فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ. Dünyada rahmeti Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kapladı. Ama ahirete gelince فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ. Ahirette onu muttakilere has kılacak. Sadece onlara yazıp onlara ayıracağını.